Arkadaşlar yaptım. Yaptım. Ne diye soruyor olabilirsiniz. Yaptım. Neyi mi? Göstereceğim. Bakın. Göreceksiniz. Yaptım. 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 Hadi bakayım. Arkadaşlar buna bakacağız. Kaçla çarpacağız? 10'la çarpacağız. Tamam. 300. Ya düşündüğüm gelmiyor. Bekle. 300'e 30. 30, 30, 30. Wow, bu sefer altın. Tamam, 30 tane şey verdi. O zaman ilk bunu açalım. Sonra buradan. Uuu, Pirvan'la iyi iyi. O zaman bundan devam. Açtık. Oo, buradan Dark Kakao çıktı yine.
Uy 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 uy.
Çok iyi şeyler çıkıyor buradan.
Çok özledim.
Şunu açalım.
Anne çok özledim.
Anne hep ikiniz de aynı odaya geliyorsunuz. Video çekiyorum ama. Anne gidebilir misiniz?
Aşağı şimdi
Bir dakika.
True strength comes from I was once a king, trapped in a...
Never thought I'd be adventuring at my age. The vanilla orchids smell lovelier than usual.
Bir sürü şey yaptık. Evet şimdi günlük ödüllerimizi almayı unutmayalım. Hadi bir tane hesaplama hatası yapmam ya. Şurada. Bakayım geldim mi buraya? Ben burada olmam lazım. Ben yokum. Ben ne zaman ekleyeceksiniz buraya acaba? Sorun. Ya hala yokum. Yani. Neyse. Şimdi geldi mi? Anlamlar neler kazanıyor be. Göstermedi nedense. Kendimi görmek isterdim ama. Ayıp oldu. Yok.
Ümitlendim. 117 tane alalım. Aa, 302 açmayı unuttum. Açmayı unutmuşum. Ben bir şey çıkmıyor. Çünkü sadece çıkmıyor. Ne bu? Legend of Heroes. Şimdi kimleri ekleyebilirim? Boş kalsın ya, kullanırım bir ara.
I hope you have a pleasant time.
Ama açıl artık ya sen de. Açıl artık. Aa. Açıl. Arkadaşlar burada kulüp değiştirdim. Neden? Kulüp hiç aktif değil. Ve öyle bir kulüp buldum ki çıkmak istemiyorum. Yani çıkmak zorunda kalsam bile çıkmam. Yani öyle iyi bir takım. Kulüp. Baksana abi şunlara. Bak bak. Şunu. Oh no. Bakın şunlara. Hadi bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Açılmamış şey yok. Açılmamış şey yok. Green Pop çıkacağı yok zaten. Gene bunları buraya bağışlayalım. Donate neden yapamıyorum? Ben şunlardan şunu alalım. Durun arkadaşlar bir dakika. Ya bu kız da buna aşık oldu ya. Bu. Rico mini pass mı? Mini mi bu şimdi Allah aşkına bana doğru söyle. Yani bu videoların çok da şey yapmak için çektiğim söylenemez. Çok da şey yapmadım bu videoda. Bunları açalım. Kutulardan belki elmas çıkar da şu elmaslarla eski bir şeylerden alırız. O etlerle de devam ederiz. İtem kutusunu almadık değil mi? Ben de diyorum içinde bir iz var. Yapamaz mıyız? Yapamaz mıyız be?
Yapamayız galiba. Ama şey var. Şunlardan açabiliriz. Pancake. Okay. Very good. Şuradan biraz küp alalım. Neyse, bye bye. Ben şunları alalım. Bye bye. Yapacak pek de bir şey yok. Arkadaşlar, soranlar için şunu kasacağım. 9 günüm var. Aa şey unuttuk. Post ofise koş. Gel buraya. Bunu seçiyorum tabii ki. Bye bye. Bunu alalım. Baya bir eventimiz var şu an. Hepsini kullanalım. Şu emoji şeyini alalım. Nereye gidiyorduk biz? Şuraya götür beni. Ben orayı istemedim. Şuraya götür beni. Şuraya yolla yolla yolla. Gidelim gidelim. Merhaba. Şeyim de vardı benim ama bunu da vereyim size. Şimdi çok teşekkür ederim. Gidelim. Gelin. İşte ne kadar kaldı? Bir yapacağım. Bunu yaparım. Kaç? Neyse arkadaşlar, kapatıyorum, hadi bay bay. Şunları da alayım. Belki de şeyi vereyim. Şunları verip kapatıyorum. Hadi bye bye.